Cerablus'ta bizi bekliyor. Bülent, neler aktaracaksın bize? E, o yine bir sızma girişimi, yine etkisiz hale getirilme. Neler aktaracaksın sahadan bize?
Nilgün Balkaç, hem Barış Pınarı Harekat Alanı'nın güneyi hem de Azez'in güney hattı, yani Tel Rifat'ın kuzeyi oldukça hareketli. Türk Silahlı Kuvvetleri üç gündür yetmiş iki saattir Tel Rifat'ın kuzey hattını fırtına obüsleri ve top atışlarıyla vuruyordu. Evet, Kilis'e atılan iki roketin hesabı misliyle fazlasıyla soruldu ve İHA'larla tespit edilen on Y P G P K K'lı terörist Tel Rifat'la Azez arasındaki hatta etkisiz hale getirildi. Kilis'e üç gün önce atılan roketler vardı. Bu roketlerin bu roketli saldırının hemen ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait fırtına obüsleri Tel Rıfat kırsalında bulunan terör hedeflerini yirmiden fazla hedefi vurarak imha etmişti. Yani bir anlamda cezalandırma atışıyla terör hedeflerini tespit edilen noktaları vurmuştu. Tabii insansız hava araçlarıyla Tel Rifat'ın özellikle kuzey hattında Maranez ve Minnak köyü çevresinde tespit edilen teröristler vardı. İşte o tespit edilen teröristlerin olduğu noktalar dün akşamdan bu yana hem obüslerle hem de top atışlarıyla vuruluyordu ve ilk tespitlere göre Milli Savunma Bakanı'nın yapt- Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre on Y P G P K K'lı terörist Tel Rifat'ın yaklaşık dokuz kilometre kuzeyinde etkisiz hale getirildi ki Tel Rifat'ı beş yıldan fazla süredir işgal eden Y P G P K K'lı teröristler özellikle Fırat Kalkanı bölgesinden gerek Elbap gerekse Azez'deki sivillere yönelik saldırıları ve taciz atışı vardı ve teröristler etkisiz hale getirildi. Yine Barış Pınarı bölgesinde harekat ve operasyon da devam ediyor. Barış Pınarı harekat alanının güneyinde, Tel Abyad'ın yaklaşık kırk kilometre güneyinde Ayı Nisa hattında tespit edilen terör hedefleri de fırtına obüsleriyle vuruldu ve üç Y P G P K K'lı teröristin etkisiz hale getirilmesiyle Ayı Nisa hattında Türkiye sınırının kırk kilometre güneyinde teröristlerin yuvalandığı bölgede etkisiz hale getirilen terörist sayısı otuz beşe yükseldi bu üç günlük süre içerisinde ve Türk Silahlı Kuvvetleri Ayı Nisa'nın kuzeyi ve doğusunda terör hedeflerini vurmaya devam ediyor. Evet, tabii bir taraftan operasyon devam ederken özellikle Barış Pınarı Harekatı bölgesinde, Tel Abyad bölgesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bombalı araç saldırısını engellemek amacıyla oluşturduğu yol kontrol noktaları var. Bu yol kontrol noktaları yüksek güvenlikli. Özellikle Aynel Arap Kobani bölgesine çok yakın, temas hattına çok yakın noktada oluşturulan bir yol kontrol noktası var. yedinci Komando Tugay Komutanlığı'na bağlı e, komandolarımızın oluşturduğu bu yol kontrol noktasında araçlar didik didik ediliyor ve bombalı saldırılar engelleniyor. Şimdi bununla ilgili hazırladığımız haber getirelim ekranlara.
Barış Pınarı Harekat Bölgesi. Terör örgütleri bölgede saldırı gerçekleştirmek için her türlü yola başvuruyor. Bunlardan biri de patlayıcı yüklü araçlar. Stratejik yerlerde elliden fazla yol kontrol noktaları kuruldu. Tel Abyad ve Ayn el Arap arasındaki sıcak temas hattı da bu noktalardan biri.
Hem sinyal karıştırıcılar hem de güvenlik kameralarının olduğu bu yüksek güvenlikli kontrol noktaları çok kritik bölgelerde ve şu anda bulunduğumuz noktaya üç bin beş yüz metre mesafede Kobani bölgesi var.
Bu bölge Sakarya yedinci Komando Tugayı'nın sorumluluk sahasında yer alıyor. Komandolar burada görevlerini titizlikle sürdürüyor. Araçlar kontrol noktasına gelmeden yerli cihazlarla izleniyor. Araç içinde bulunan kişilerin şüpheli hareketleri olup olmadığı gözleniyor. Kontrol noktasına gelen araçlar ilk olarak Suriye Milli Ordusu askerleri tarafından durduruluyor. Araçta bulunan kişilerin kimlik kontrolü ve ateş ölçümleri yapılıyor. Şüpheli görülen araçlar arama yapılmak üzere kontrol noktasındaki cebe alınıyor. Şüpheli aracın ilk aramasını yine Suriye Milli Ordusu askerleri yapıyor. Detaylı arama içinse bomba arama köpeği Talya devreye giriyor. Talya'nın arama yapmasının ardından giriş yapılmasına izin veriliyor. Talya yirmiden fazla araçta patlayıcı tespit ederek saldırıların önüne geçti. Patlayıcı tespit edilen araçlar güvenli alanlarda imha edildi.